Evet arkadaşlar, bugün sizlerle My Summer Car oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hemen hangi renk olsun? Şunu seçelim abi ya da şu. Ya da dur, evet bunu. Hemen new game olarak başlatalım. Bir yolda gidiyoruz. Ne olacak bakalım. Tamam, neyse işte. Şimdi arkadaşlar birinci görevimiz hatırladığıma göre tam olarak bizim başlangıç oyun başladığında evimizin garajındaki bu şey olan araç, bu Satsuma GT var arkadaşlar. Bu Satsuma GT'yi öncelikle tamamlamamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce bir böyle tanıyalım. Burada arkadaşlar arabayı tamamladıktan sonra görevlerimizi yapacağız. Görevlerimize para kazanmaya başlayacağız ve hayata başlayacağız. Hayatta kalma falan yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu hayatta kalma değişik yönlü şeyleri var. Mesela şöyle bir gidelim. Bunlar bir soda case diye bir şey var arkadaşlar. Bu soda case'leri şu ilerideki adama satınca bize para veriyor. Tamam mı? Biz bunları satıyoruz. Sonra burada bakalım. Bizim arkadaşlar şu an hunger'ımız çok az. O yüzden yemek falan yiyebiliriz. Mesela atıyorum. Burası tuvalet. Tuvalet ihtiyacımızı geçiriyoruz. Thirst, su var. Hunger var. Yani bildiğimiz kendimize bakıyoruz. Stres falan var. Burada direkt şurada da bir tane kiler var. Hemen girelim. Şöyle. Şöyle bakalım. Evet, burada da bir tane soyunma odamız var. Ne olduğunu bilmiyorum tam olarak ama yine de şirkette kullanılıyordur. Şimdi arkadaşlar biz böyle hemen kapatalım burayı. Bizim burada haritayı incelediğimiz zaman tam olarak burada preview var. Biz tam olarak şu noktadayız. Tam olarak şu kırmızı işaretlenmiş noktadayız. Biz buradan yola çıkarak mesela bizim şu sodacı adamın evi hemen yürüyerek hemen şurası, bakın şu turuncu yer şu an gösterdiğim. O turuncu yerde sodacı adamın evi var. Sodacı adam şu an bizim için bir hediye hazırladı arkadaşlar. Onun için hem sodaları götürelim hem de şeyleri. Sodalarından önce bir karnımızı doyurmamız gerekiyor. Tamam.
Nasıl yeniliyorum? He, daha açlığım yok ki benim. Niye? Aa, dur. Şu masaya koyalım. Acıkınca yerim. Ama bozuluyor. Bekle. Bir dakika. Bu oyunda o ayrıntı da var arkadaşlar. Bunu alalım. Geriden dolaba atalım şöyle. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar biz bunları alıyoruz. Açalım. Bunları pek sarsmamamız gerekiyor. Aha, burada GT arabamız burada. Şimdi böyle direkt gidelim. Burada sodalarımız. 18 tane soda var arkadaşlar. Adam bunları her gün içme, tamam mı? Sağlıksız. Burası. O turunculu yer işte burasıydı. Yani buranın yanı. Şimdi adam ben sana... Ya bir tutsana. Tamam. Benim için hediye hazırlamışsın kibar. Dur. Al bunu. Şu. Tamam, sen bunları içersin, tamam mı? Şimdi burada ne yazıyor bakalım? Bir şeyler yazıyor. Ah tamam, benim adım. Kerem Fatih 19. Şey, yılbaşı hediyem. Present. Holiday present. Alalım. Bu bize görev verecek. Bu görevleri falan yapacağız arkadaşlar. Bu da o yüzden onun karavana gidelim. Hayır, hediyem kırıldı. İçinde inşallah bilgisayar falan vardır. Alalım. Koyalım. Tamam. Ama dur şurada ben buraya izin vermem abi. Hediyeyi taşıyorum arkadaşlar. Niye oraya spamlandı demeyin. Tamam. Sen burada kal böyle. Açılıyor mu acaba? Bilmiyorum. Şimdi önce bakalım görevlere. Önce Satsuna'yı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım. Burada açıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce seat driver, yani ön koltukları yerleştirelim. Bunu taktık.
Bunu da alalım. Bunu da oturttuk. Şimdi arkadaşlar burada dashboard. Dashboard'un tampon herhalde, bilmiyorum. Hız göstergemiz var ama biz önce arabanın kasasından başlasak daha iyi olabilir. Şimdi arkadaşlar bizim arka koltuğa ihtiyacımız var. Arka koltuk burada. Uyuyabiliyoruz. He, bunları takmıyoruz. Dur dur bir dakika. Arka koltuk ileriki zamanlarda vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu kaput olmalı. Herhalde kaput. Yoksa bakayım, inceleyeyim. Bu arka yeri. Araba. Bu arkada değişik. Bir dakika, bu ön yer mi arka mı? Anlamadım da. Öndür herhalde o kadar geçse. Aa, az önce takma şeyi geldi. Bir dakika. Ah tamam. Bu ön. Tamam, anladım. Şimdi arkadaşlar bu yan çamurluk yani fender left. Left neresi oluyor? Sol. Tamam, buraya takıyoruz bunu. Bakalım. Bu da right diyor. Bunu da sağa takalım. Şimdi arkadaşlar bunları taktık, oturttuk güzelce. Bizim geri kalan kapılarımız var. Bu sağ kapımız. Buraya oturacak. Görüntüsünden anlaşılıyor. Bu da sol kapımız. Arka kapı yok çünkü bu araba GT. GT'lerde arkadaşlar arka kapı pek bulunmaz. Bazı GT'lerde. O yüzden öyle gerçekleştirmişler bunu. Şimdi arkadaşlar böyle hemen bunu da oturttuk. Ve şimdi arkadaşlar burada bu arka kaputu koyalım. Arka bagaj yeri. Yani şöyle şu arka kaput yerini koyuyoruz. Bu da tam. Ama bakın satsula. Şimdi arkadaşlar biz hemen bunu oturttuktan sonra gelelim iç mekanına. Fuel tank var. Farlar var. Headlight'ları yerleştirebiliriz mesela. Bunlar şu an yerleştiriliyor. Yerleştirdik. Güzel. Diğer headlight'ı yerleştirdik. Bunları yapmak için tabii ki bizim bir aküye ihtiyacımız var. Akümüzde iki tane. Birisi bitince birisini kullanıyoruz. Neden? Aha bak şurası. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz birazdan tekerleri de halledeceğiz. Ama önce arka farları da takalım. Arka farı da taktık.
Tamam. Güzelce arabayı tamamladık. Bunun Respray'inde zaten bir tamirci var arkadaşlar. O tamirci haritasını da göstereyim birazdan size çıkmadan önce. Şimdi arkadaşlar bizim tekerleri takacağız. Burada motor. Bunları bir sonraki videomuzda geçeriz. Bunları takmayı biliyorum ama birazcık uzun sürüyor. Herhalde bunları iki videoda anca takarız o şeyleri. Tekerleri de şöyle. Anlamadım. Bir dakika, nereye takacağız bunu? Bir dakika. Biz fenderları taktığımızdan mı böyle oluyor? Yok. Yok, olmuyor. Niye? Tamam. Bu ne? Bunu buraya mı takıyoruz? Yok. Bunu nereye takıyoruz ki bilmiyorum, ben anlamadım. Başka neler var peki? Izgara var altta. Izgara değil, şu arabanın ızgarası, şu ızgara. Bunlar iş tampon falan. Bunları anladım da. Aa, bu dashboard hız göstergesi. Bu takılıyor mu peki? Aç kapıyı. Ama önce arabanın iç body'sini yapacağız ki bu takılsın. Şu an bunun vidaları da yok ki. Evet tamam. Bunu bir sonraki videoda geçeriz. Bu ne? Karbüratörü. He. Diğeri bitik herhalde. Çünkü onu kullanamadım, anlamadım. Açılsana. Wood açılmıyor. Akü. Ama akünün de vidaları yok ki arkadaşlar. Şu kısma sabitleniyor ama sabitledim mi ben onu? Şimdi arkadaşlar burada bu taktık herhalde, anlamadım. Taktık. Akü takılı arkadaşlar. Güzel. Şimdi aküyü taktıktan sonra bizim fuel tank var içeride. Ve bir tane de tamponumuz var. Bu ne bakalım? Exhaust pipe, yani egzoz borusu. Egzoz borusu. Aa! Arkadaşlar tamam, çok güzel. Anladım. Ayrıca bunu tam olarak şu egzoz kısmı arkada olur tabii ki de. Bunu oraya yerleştireceğiz.
Bir dakika. Olmuyor. Oha, egzozlar. Arabanın içinden geçirdim egzozu. Arabanın içinden geçiyor egzoz. Ama bir dakika. Egzoz için de vidalar gerekiyor arkadaşlar sonuçta. Her şey için vida olduğu için bunları bir sonraki videoda geçiririz. Mesela bu ne? Subwoofer Power Panel. Bunu bilmiyorum. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Tahtadan bir şey yapmışlar ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Exhaust muffler. Bu da egzozun orada duran şey. Black panel. Bu ne? Bunu bir alalım. Sıkıştı buraya. Bu dashboard. Dashboard'u. Ana! Arkadaşlar bu olmadan hız göstergesi takılmıyor o yüzden. Anladım ben sebebini. Girelim arabanın içine. Tamam, taktık bunu da. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna yaklaştık. Ondan önce size göstermek istediğim şeyleri takamamışız. Tamam. Arkadaşlar bunları sonra takalım. Sadece son takmak istediğim şey ise bunlar. Bumper front. Mesela ön. Bunları da takalım. Şöyle bir şey. Şuraya taktık gördüğünüz gibi şu demir metal şey. Hemen arkayı da takalım. Tamam, oldu. Şöyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar size içeride bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bir dakika, aküyü merak ettim ben. Hood'u elleyemiyor muyuz? Hood. Akü nerede şu an? Bakalım şuradan. Aküyü takmışız. Tamam, güzel, aküyü taktık. Şimdi arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu şey tamircinin tam olarak birazcık uzak. Biz mesela şu kırmızı işaretlenen noktadayız arkadaşlar. Bu tamirci hemen şu kırmızı noktayı takip ediyoruz. Hop aşağı. Buradan zaten burası 500 metre arkadaşlar, şurada yazıyor. 500 metre sonra bizim ileride. Pek de uzak değil de şey şu uzunluk şey biraz. Şu arkadaşlar şu kahverengi alan tam olarak tamircinin şurası. Orada tamirciye uğrayacağız. Yani böyle şuralar Hep gezi alanı, garaj. Burada başka insanların garajları falan var ama oyunda bizden yani şu tamirci ve şey dışında soda bir de biz bir adamı bırakıyoruz. O 3 adam dışında başka bir ve bizden başka bir adam yok. Yani oyunda sadece 4 kişi var. Onlar da NPC. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burası diğer adamların garajları. Şu an şurası büyük bir gölet. Biz ama şuradayız. Yani şu olduğumuz için gölete motosikletle gitmemiz gerekiyor. Orada bir tane motosikletimiz var. Bu gölet ve burası da kara. Şurası kara. Burası çok kaybolduğunda pek kaza yapılıyor. Yani o yüzden birazcık kaza yaşanabiliyor. Bizim motorumuz arkadaşlar şu. Motorumuz da bu arkadaşlar. Bununla seyahat edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen oyunumuzu kaydedelim. Evet arkadaşlar, görüşürüz.